Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldıklarımı göstereceğim. Şöyle buraya getireyim azıcık. Şöyle bir tane şey aldım. Böyle pastel boya aldım. Videolarım için paket yapacağım size. Videolarım için. Böyle de böyle ahtapot kalemler aldım. İşaretleme kalemi için. Bir de böyle bir Hello Kitty Friends sticker albümü aldım. Böyle. Ay. Şöyle bir tane de boyama defteri aldım. Çok güzel. Şöyle bir tane kromili böyle bir boyama defteri aldım. Belki bunları boyarken videolar da çekebilirim. Boyama videosu falan. Hem de yarın gelebilir belki. Belki ama. Böyle de video spreyi aldım. Çok güzel. Bir tane de böyle renkler serimiz vardı. Bunu kaç gündür açmıyordum. Şimdi haydi onu açalım. Şimdi hemen şunu açalım. Bu arada arkadaşlar ben açarken kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Şöyle bir toka çıktı. Çok güzel. Böyle de bir kaptan çıkmış bir kalem. Şöyle çıkartalım. Çok güzel. Başka. Aa, bakın arkadaşlar bir tane sürpriz kutumuz var. Şöyle kromi şeyle. Artık sürpriz paket yaparken arkadaşlar her paket bazı paketler şey olabilir stickerlı. Çünkü sticker albümü almıştım ya, o yüzden çıkabilir. Bu arada onu söyleyeyim dedim. Aha, şöyle bir kedi çıktı. Şöyle bir kedi. Kara kedi. Şöyle takalım. Bu arada ben takarken şey arkadaşlar, neydi onun adı? Bir şey diyeceğim. Ben en son bir tane video atmıştım. Bundan önceki videomda. O videomda şey yazmayı, emoji yazmayı unutmayın yazmıştım ama ben yorumlar kapalı yapmışım. O yüzden maalesef yazamayacaksınız galiba. Çünkü ben şey yapamadım. Neyse, bunu takamadım ama neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu kadar da görüşürüz.